Herkese merhabalar. Bugün yepyeni hikaye ve deneyle karşınızdayım. Deneyimize geçmeden önce tabii ki hikayemizi dinleyelim. Ecrin ve Mert adında iki kuzen varmış. Kuzenler Ramazan ayında Ramazan şenliklerine gidiyorlarmış her akşam.
Sen de şenlik kıyafetlerini giy de şu şenlik, şenliğe özel kukla şovumuzu izleyelim.
Ramazan şenliklerinde Karagöz ve Hacivat oyununu çok seviyorlarmış. Öyle seviyorlarmış ki aynı şekilde onlar da kukla yapmak istemişler. Bunun için birbirlerine sormuşlar. Sence böyle bir şey yapabilir miyiz? Aralarında konuşmuşlar ve Şener dedelerine kuklayı nasıl yapacaklarını sormak istemişler. Koşarak heyecanlı bir şekilde Şener dede, Şener dede biz kukla yapmak istiyoruz. Sence nasıl yapabiliriz? Bize yardım edebilir misin demişler. Şener dedesi, aklımda çok güzel bir fikir var. Evdeki atık malzemelerden sizlere çok eğlenceli, güzel bir kukla yapacağım demiş.
Torunlarım, üzülmeyin. Size atık maddelerden.
Gelin hep birlikte bu kuklayı yapalım. Malzemelerimiz iki tane pipet, kuklamızın süsü, tuvalet kağıdı rulosu. Pipet yerine e, tahta çita da kullanabilirsiniz. Makas, iki tane mavi kapak, iğne, ince ve kalın ipler, yapıştırıcı. Rulomuzu katlamak için rulomuzun boyutunda kağıdı kesip yapıştırıyoruz. Sonra kuklamızın kol ve bacakları için şu iki yanlara delikler açıyoruz. Burası kollar için, burası bacaklar için. Şimdi rulomuza şu şekilde delikler açtıktan sonra ipleri tek tek geçireceğiz. Burada ilk önce düğüm atıyorum ki tekrar geri çıkmasın. Daha sonra da makasla kolumuzu kesiyorum. Aynı işlemi tek tek yapıyorum. Bacağının ipini de geçirdikten sonra ortasını deldiğimiz kapakları bu şekilde ucundan geçiriyoruz. Geçiremiyoruz. Daha sonra e, buraya tekrar düğüm yapıyoruz ki içinden çıkmasın.
Ve maskenin yüzünü ve kuyruğunu taktıktan sonra kuklamız böyle bir hal alacaktır. Pipetlerimizi bu şekilde birbirine bantladık. Çünkü kuklamızı bu şekilde iplerle asarak oynatacağız. Şimdi bir ip geçirip buraya bağlıyoruz ve hizasındaki bu bacağına bağlıyoruz. Bacağının üst kısmına. Buradaki pipeti buradaki bacağına bağlıyoruz. Bu ön kısmı tilkimizin kafasına doğru bir delik açarak geçireceğiz ipi ve buraya asacağız. Şu arkadaki, yani şuradaki, e, pipetimize de arkasına bir delik açıp bağlayacağız ve kuklamızı oynatacağız. Kuklamız böyle bir hal olacaktır. İplerini taktık. Merhaba Mavi Tilki.
Merhaba Bugs Bunny.
Hadi birazcık oyun oynayalım mı?
Tabii ki de.
La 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 la. Hadi kaykaya binelim. Fiu. <laughs> Ayağımdan.
La la la.
La lay. La lay. Lay lay lay. La lay lay. La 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 lay. La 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 lay.